Ama Şey ya, kanyona gittim annemin yanına.
Neredeydin?
Sen ne yapıyorsun? Sen Buse'yleydiniz, bütün gün gezdiniz. Büşra'yı hiç çağırmak yok. Hiçbir şey yok.
Ama sen ajansa gideceğim dedin.
Arkadaşlar lütfen Sibel'le Buse'yi özelden zorbalayabilir miyiz? Ne olursunuz. Beni almadan dışarı çıkıyorlar.
Bir şey diyeceğim.
Sonra ne oldu? Yayın arkadaşın ama ne oldu eve gelince ben.
Buse şimdi evet eve gidip uyuyacak çünkü yarın erken kalkacak.
Ya ya ya. Ama ya Büşra uykusuz bir şekilde gelecek burada seninle yayına girecek.
Ben bugün
Arkadaşlar böyle işte, anlıyor musunuz? İşte bütün gün gidiyor, geziyor, eğleniyor, yiyor, içiyor, tamam mı? Bütün işini hallediyor. Buraya gelince işte ırgat Büşra yayın aç. Yok ya böyle. Arkadaşlar samimi mi şimdi ya bu? Bütün gün çağırmadın ha, buraya yayın aç.
ama bir şey diyeceğim, sen bana demedin mi ajansa gideceğim diye?
Ne?
Ajansa gideceğim diye demedin mi? Sen aradın da biz sana gelme mi dedik ya?
Tamam benim ajansta yarım saatlik işim vardı. Arayacaktım, unuttum bu arada. <laughs>
Gayet arayıp gelseydin. Parlı'da yemek yedik ayıptır söylemesi.
Aklımdaydı, gördüm storyleri, hatta dedim ki ajanstan dedim çıkınca dedim şey yaparım. Direkt dedim sizin yanınıza gelirim. Sonra şansa işte annem aradı o sırada. Ondan sonra oradan annemin yanına geçtim. Zaten saat geç olmuştu. Erken çıkmam lazım sizin yanınıza gelmem için.
Ne görüşürüz?
Öyle yani, boş yapıyorum zaten. Dalga geçiyorum Sibel yani. Öyle olduğunu düşünmüyorum.
Kanka bir şey diyeceğim.
Niye?
Bu bir şakadır de biliyorsun.
Şu an.
Ben çok alıngan bir insanım.
Gerçekten mi? Oğlum mal mısın? Dalga geçiyorum.
Sen bilmiyor musun? Oğlum bana hiç kimsenin şakasını ben anlamıyorum.
Hayır.
Hep ciddiye alıyorum. Üzülüyorum sonra.
Oğlum asla alakası yok bu arada. Eyeliner'ımı da bulamadım. Ne hali varsa görsün. Neyse, eyeliner'ımı da tazelemesem olur mu acaba?
Gittik Parle'de yemeğimizi yedik. Üstüne gittik. 2,5 saat tırnak yaptırdık. Hem el hem ayak.
Onu diyecektim. Tırnaklarını görür görmez hemen anladım. Bakayım.
İyice kendimi prenses zannetmeye başladım. Kız şizofren miyim ben?
Ya şeyi çok tatlı bu arada. Çok yakışmış ama bence gri değil de pembe tonları yaptırsaydım müthiş olurdu.
Mantıklı bir dahakine.
Bence. Fikrimce. Ne?
Bana bu yarışmada gazı verdi. Zaten babamın yazdım ya, babamın telefonunda Sibel'in prensesim diye kayıtlıyım. Yarışmada yok verdiler prenses ödülünü. Hepiniz bana dediniz ki prenses saç, prenses saç. Yemin ediyorum şuursuzlaştım.
Öyle.
İnandım yani prenses olduğuma. Cadı prenses.
Ya ne alaka? Öyle zaten. Değil mi arkadaşlar? Ne olur. Konuşun, bir şey söyleyin.
Tacım var. Tacım var, getireyim mi? Böyle yayın yapacağım seninle.
Getir.
Bekle.
Getir bakayım.
Bekle. Aa ben bundan sonra buldum.
Yayın nerelere gidiyor?
Bu şekilde bundan sonra.
Bu kadar uzaktan asla eyeliner çekemem ki. Yani çok ufak görüyorum. Bakayım. Vallahi hiçbir şey görmüyorum. Bu büyüyor mu acaba? Ay kendime like attım, neyse.
Yalnız Büşra bir gün başörtü takarım, bir gün taç takarım. Ne kadar
<laughs> Deli yayını. Hoş geldiniz deli yayınına.
Allah akıl fikir versin.
Çok yakıştı bu arada. Çok tatlı. Arkadaşlar görmüyorum.
Ya büyümüş mü?
Eyelinerım oluyor mu? Şu diplerini. Şuralar silinmiş.
Ödülüm bende değil ya.
Nasıl değil oğlum sende?
Okey, daha kurcalamayacağım kalsın. <laughs> Sibel.
Allah akıl fikir versin. Gerçekten bir bu eksikti.
Çocuklar.
Daha daha ne yapıyorsun?
Ne canım?
Daha daha ne haber?
Aa, benim şarjım yok bu arada. Bam diye kapanacak kesin ya.
Tacımı kendim aldım arkadaş.
2 dakika şarjı takayım.
Biri diyor ki Sema Nur bana hiç ortadan ayrık saç yakışmıyor ya bence. Yayınlarda bölümlerde görmediniz mi? Mesela ben böyle sevmiyorum bakın. Sanki böyle babaannem oturmuş gibi duruyor şurasına. Beğenmiyorum ya. Tripodum var. Ve benim profesyonel ışığım. Üf, gene mi ayağa kaldıracaksınız beni?
<laughs>
Açayım mı? Ne güzel işte, cilt kusurlarımız görünmüyor.
Niye ışıkta da belli olmaz ki? Tam tersine çok aydınlık yaptığı için.
Ama bu tripodumun ben ışığını beceremedim. Çok beni görmek istiyorsanız bekleyin. Bekleyin, gene yoruldum.
Nasıl oldu bence arkadaşlar? Bu kadar idare eder. Şurada bu niye yüzüm parlıyor şey gibi ya. Kapat. Evet, şimdi aşağıları okuyabilirim. <laughs> Şu anda da hiç video atmıyorsun TikTok'a. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Çok mantıklı. Bir de üstüne hiç video atmayıp sürekli şey yapıyorum. Bir yayın açıyorum.
Nasıl ışık?
Mantıksız. Kaç kedim var? 2 tane var. Göstereyim bir tane çocuğum. Bunu hiç görmediniz.
Kör oldum ben ışıktan ya.
Çocuk. Memati. Memati. Annesinin tatlı oğlu.
Bu da yeni bir kedi.
Bu şeker ya bu.
Ben de hemen getireyim mi hayvanımı? Taç Trendyol'dan arkadaşlar.
Kaç kilosun? 5 mi? Büyüş hay ben. 59 kiloyum. Bu da bu garibanların da garibanı arkadaşlar. Bu çocuğu tamam mı sokaktan aldım. Ya kediye Royal Canin koyuyorum. Gidiyor şeyde mutfakta çöpleri karıştırıyor. Yemiyor mama yemiyor.
Yerim ben onu.
Çöpleri karıştırıyor. Bak bu koskoca bunlara kaç katlı ev aldım tamam 2 metre. İşte cama yapışır bu hamaklardan aldım. Yatak var, koltuk var. Yani yatabileceği bir sürü yer var. Gidiyor yere yatıyor çomar gibi. Çok fakir bir kedi.
Ben de ona böyle yataklar alıyordum ahşaptan süslü püslü. Bizimki çamaşır sepetinin içine giriyor.
Aşırı derecede yani hani fakir bir kedi.
Dişlerimde plak yok arkadaşlar.
<laughs> Ne alaka? Büşra dün böyle yapmışız ya, ne güzel çekmişler bizi. Bayıldım ya.
Çok tatlı bu arada. Tipim çok salak gibi ama çok tatlı.
Kedi falan yanımızda.
Evet, çok aşırı tatlı. Ben çok beğendim. Aşkolar, spor yapamıyorum bu sırada ya. İşlemim de yok. Zaten çok belli. Böyle bir tık böyle şeyli, yağlı bu basen kısımları falan ama toparlayacağım, halledeceğim. Aslanım kaplanım yaparım. Yarından <laughs> itibaren başlayacağım spora umarım. Boyum 1.75 aşkolar. Bu Çağrı'nın lansmanı ne ya Sibel? Ben bunu hiç bilmiyorum ha. Ben bu arada Çağrı'yla konuşmuyorum normal dışarıda. O yüzden bilmem Çağrı'nın bir şey varsa yoksa. Ben
Cuma günü yeni şarkısı için lansman yapmak istiyor. Hatta ben de ona, ben de yayında öğrendim, dedim ki o hani lansman konuşuyorsun da bizim haberimiz yok falan dedim.
He.
Görüşmek yasak ya dışarıda kadın ve erkek yarışmacının. Yani tam belli değil henüz ama gene güzel bir şarkısı çıkacak yolda yani.
He. Okey. Ha, yeni bu daha bilmediğimiz bir şey mi?
Dışarıda görüşmek serbest. Ha?
Bu şey için değil, Matmazel için değil. Yeni bir şarkı.
Hı hı. Üçüncü.
Aa, okey. Yani Tuğçe falan giderse giderim büyük ihtimalle ama Tuğçe'ye gitmiyorsa gitmem.
Ama Tuğçe'nin o gün şeyi olacakmış Bursa'da.
Aa doğru oğlum, o zaman gidemem. Tuğçe'nin yanına giderim Bursa'ya.
Gideceğim mi Tuğçe'nin yanına Bursa'ya?
E gideceğim tabii. Yani abi ama
Herkes Allah senin gibi arkadaş nasip eylesin. İşin mi yok be?
saati uyuyorsa yani akşam yayında olmam lazım, konuşurum. Yayından erken çıkar, ilk çıkarım. Tuğçe'nin yanına giderim. Tuğçe'yi yalnız bırakmaz olmaz yani. Yalnız bırakmam. Yani eğer şey saatlerimi uydurabilirsem.
Fan buluşması yap.
Ne?
Git orada fan buluşması yap.
<laughs>
Ben üşenirim gitmeye.
Şey bilmiyorum. Bakacağım o güne doğru ya. Hiç konuşmadım ben bunu Tuğçe'yle.
O da en son storylerini izledim ben de.
Arkadaşlar neyi storylerini izledin?
Tuğçe'nin o kadar. Sabah konuştuk tek.
Ha.
Benim chatim full dışarıda görüşmek serbest mi? Değil Bülent Bey. Serbest değil. Kız kıza görüşüyoruz biz sadece.
<laughs>
Teşekkür ederim user.
Arkadaşlar benim çok ince değil ama hem genetikten hem de bir de ufak yaştan beri korse falan kullanmıştım bir dönem. Ondan olabilir.
Belin senin gayet ince bence aşkım.
Hadi lan oradan.
Vallahi.
Normal. Normal fani insan beli arkadaşlar. Ya bana diyene bak oğlum, senin belin bu kadar bu arada.
Ben var ya inanılmaz kilo aldım yarışmada. Hayatımda yemediğim yemeği yedim Büşra. O kulislerde yemekhane üzerine Arby's, yemekhane üzerine Mac, KFC, hayatımda yemediğim fast food'u yedim.
Harbi mi? Değil mi? Of, gerçi öyle bir şey de var.
Hiç iyi değilim.
Başladım gene gör somon ot kemiriyorum.
Oğlum ben
Bu ne ya? Pis pis şeyler.
Ben oğlum beni düşün, içeride hiç vegan bir şey yok.
Hep kola içtik bilmem ne.
Basıyorum ekmeği, basıyorum ekmeği, yüzüm ekmek gibi olmuş yani yayında zaten belli yani. Hani.
Bir şey diyeceğim. Benim annem çok kızardı biliyor musun ekmek yememize? Hep derdi ki ekmek yersen ekmek kafa olursun.
Evet. Evet evet, bu arada bizde ekmek böyle hep böyle kara buğday ekmeği böyle bir dilim iki dilim falan. Bizde böyle çok ekmek yiyen taşlarlar yani.
Aynen. O da kahvaltıda bir dilim.
Ben normalde yemiyorum.
Ayıp olmasın diye. Ben akşam içemem.
<laughs> Aynen öyle ama oraya bir gittim. İki tane, üç tane, dört tane. Ne karnımı doyurursa salatayı ekmek de yiyorum oğlum o karnım doysun diye. Çok korkunç yani.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar, heh, söyle canım.
Bugün... Hı. Sen söyle.
Söyle aşkım, unutmadan söyle, benim aklımda.
Kurban olurum. Bugün Buse'ye yazdığım yorumu gördün mü? Seda Sayan, Safiye Soyman. Sen o yorumlaşmayı biliyor musun?
Hayır. Hayır.
Safiye Soyman'la Seda best friend.
Ha?
Safiye Seda Sayan'ın her resminin altına kurban olduğum Sedam seni yaratan Allah'tan razı olsun. Gözün kaşın kurban olayım sana hep mutlu ol o gülen yüzün hiç solmasın canım arkadaşım seni çok seviyorum falan. Bundan sonra bu şekil yorum yazacağım ben size.
Ya değil mi oğlum, çok güzel. Ben çok severim öyle komik de.
Bunu yaparken de aklıma şey geldi. Bir tane kız vardı ya seni doğulan ananın ayağına kurban olayım senin anana kurban olayım.
<laughs> Olabilir.
O da olabilir ama biraz daha ezberlemem lazım onları.
Evet evet. O olur bu arada. Güzel içerik. Şey.
Havalı caption'lar yazmaya gerek yok.
Heh.
Bu şekilde devam edeceğiz.
Aynen öyle bu arada. En güzeli bu şekilde. <laughs> Az önce söyledim de canım. Büşra sence saçım senin gibi kısa keseyim. Arkadaşlar ben kısa saç normal hiç sevmem. Çok modern duruyor. Çok tatlı. Yakışana çok yakışıyor. Özellikle de böyle dalgalı kullanırsanız vintage böyle retro. Müthiş. Ama ben uzun saç bağımlısıyım. Benim yüzüm niye böyle parlıyor? Aa ne alaka ya? Şu ışığı o zaman biraz kısayım.
Güneş gibisin aşkım ondan.
Dur bakayım, böyle daha iyi. Hı. Aynen.
1.72'yim ben de arkadaşlar. 55 kilo falanımdır inşallah. Kilo almamışımdır inşallah. Ben de hayvanımı getireyim hadi size. Hayvanım çok sevildi. Bank bank neye cevap vereyim? Söyle.
Korseyi arkadaşlar, korseyi ya waist trainer tavsiye edebilirim. Eğer isterseniz Instagram'a link koyabilirim ama korseyi genel olarak çok tavsiye etmiyorum. Çok sağlıklı bir şey değil. Benim ilk kullandığım korse tiplemesi çelik balenli korse. Eski böyle bayağı bildiğiniz dönem korseleri gibiydi. Yani hani iç organlarınız falan uzun vadede yer değiştiriyor. O tarz sağlıksız şeyler yani hiç gerek yok. Niye parlıyor ya? Niye parlıyorum ben böyle? Ay çok karanlık.